Zaten. Lezzet anlamında içerik olarak tattığım en lezzetli menüydü ama nasıl batırdığınızı anlayamıyorum yani. Senden başlıyorum. Portakallı bademli mercimek çorbası, ne düşünüyorsun?
Yemedim şefim. Ee, yemediğim yemek hakkında yorum yapmayı tercih etmedim masada da aynı şekilde. Ee, bunu yememin, yemememin sebebi ise e, Pınar Hanım'ın e, bize bir mutfakta takmamız için bandana verilmiş olmasına rağmen ki bu bandananın amacı e, saçı tamamen kapatmak olmasına rağmen dün Sibel Hanım da o şekilde kullanmıştı, tamamen kapatmıştı. E, ben burada Pınar Hanım hazırlanırken de gördüm. Hani saçını şöyle bir toplatıp e, çok iyi bir şekilde takabilirdi.
Lafını bölüyorum. Bir V T R'yi izleyelim.
Ben tadına bakmadığım için bilmiyorum. Ee, tadına bakmama gerekçem de şu. Ee, sizin mutfakta saç açık yemek yapmanızdan ötürü ben e, yemeğimden kıl çıkması ihtimaline karşın sizin yaptığınız yemeklerin tadına dahi bakmayacağım. Doğa Bey'in yaptığı yemekleri tadacağım. Puanlarım bu şekilde olacak.
Ya şöyle, benim saçım dökülecek gibi değil şu anda, öyle bir sıkıntı yok.
Bunun garantisini de veriyor size.
Ee, tadına bakmak istemiyorsan ve böyle bir şey düşünüyorsan bakmak zorunda değilsin, bakma.
Evet. Evet. Gerekçem bu, zaten bakmayacağım.
Ama benim yani normalde yemek programı sunan bir sürü aşçı var ve saçları açık da tarif verebiliyorlar.
Ya ben hiç vermedim.
Ben senden hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Tamam. Sizin isteyip istememediğiniz beni bağlamıyor.
Bitti.
Hiç önemli değil benim.
Lütfen.
Ben Doğa Bey'in yapıp yaptığı yemeklerin tadına bakacağım.
Tamam tamam.
Sizin yaptığınız hiçbir yemeğin tadına bakmayacağım.
Peki yap.
Puanlamam da bu şekilde olacak.
Bakmak zorunda değilsin.
Tekrar dile getiriyorum.
Okey, okey, okey. Aynen öyle. Benim de sana puanlamam o şekilde olur o zaman.
Sanırım mevzuat net bir şekilde anlaşıldı.
Evet.
Ne olup ne bittiği. Bir yemek yarışmasında benim tadına baktığım bir yemeğin senin tadına bakmamak gibi bir şansın yok. O yemeğin tadına bakarsın, içinden o şikayet ettiğin saç çıkar. O zaman beraber seninle ne yapacağımızı düşünürüz. Çünkü bu işin bir puanlaması var.
Şefim düşünüyorum ama. Doğru.
Bana cevap vermeni istemiyorum şu anda. Ben konuşuyorum, dinle beni. Ben tadına baktıysam o yemeklerin, hepinizin tadına bakması lazım. Ben sana söyledim, onlara da söylemiş oldum, ona da söylemiş olduğum, uygulayıp uygulamamak ona kalmıştır, sana kalmıştır. Zaten bu işin bir puantaj sistemi var mı? Bir puan veriliyor mu? Siz vereceksiniz birbirinize. İzleyicilerimiz verecekler. Ben vereceğim. Ben sizi her gün senin saçın tutmamış, senin tırnağın olmamış, senin çorabın yanlış, senin sakalın uzamış, senin bilmemden olmuş, sen yıkanmadan gelmişsin, kokuyorsun, bunları mı söyleyeceğim? Hayır. Yani onun eksisi aslında senin artın değil mi?
Evet.
Bu. Bir de yani gerçekten ikisi aynı tırnak mı?
Bir şey daha.
Çok özür dilerim. Yani tartıştığımız şeye bakın.
Şefim, tekrar bir şey değinebilir miyim?
Buna değinmiyorum ama yani ikisi aynı tırnak mı ya?
E, ama uzun. Olmaması gereken uzunlukta.
Bak. Ben sana ben sana kısa dedim mi bunun için?
Hayır, hayır.
Demedim. Gel buraya.
Benim tırnağım ben, ben bu tırnakla yemek yapmayacağım.
Gel buraya. Benimle bir şey tanışıyorsan, tartışıyorsan gel buraya, doğru düzgün tartışalım. Tamam?
Benim tırnaklarım uzun.
Bak zaten bunu konuştuk ve keseceğini söyledim. Ben bunun için size pazartesi günü söyledim bunu. Haftanın ilk günü.
Evet.
Çünkü o gün yarışıp yarışmayacağınızı bilmiyorsunuz. Ertesi günde tekrar dokunmamı yaptım ve konuyu kapattım. Şimdi bu tırnak
Ojeli.
Bak, olup olmadığını benim görmediğimi bana suçlayamazsın. Bilemezsin bunu. Ben...
Son bir şey söyleyebilir miyim şefim?
Buyurun.
Ben de bunun farkındaydım tırnaklarımın ve hatta burada makas istedim, bulamadım. Yani bunu çok ciddi anlamda söylüyorum, sorabilirsiniz de.
Hı hı.
Ee, o yüzden e, eldivenle çalıştım. Hani ve zaten orada görünecek sürekli eldiven.
Şimdi onlara soracak olsak eldivenle çalışma sisteminde de sıkıntılar var.
Doğrudur belki ama yani hani şu an hazırlıksız yakalandım.
Ama dediğim gibi bu bir puantaj sistemi.
Evet, bir takım nedenlerden evet farkına.
Keşke farkına vardığını söylüyorsun madem. Keşke farkına vardığında müdahalesini yapabilseydin.
Keşke bir şey bir şey yapabilseydim, evet.
Keşkelerle dünya dönmüyor maalesef işte.
Aynen olmuyor. Doğru söylüyorsun.
Şef bir şey daha ekleyebilir miyim?
Maalesef. Buyur söyle.
Ki ben e, bugün arkadaşlarımızla yarışırken de sana özellikle söyledim. Burada, burası bir yarışma konsepti. Geldiğimden beri de söylüyorum. Rakibin eksisi senin artındır. O o şekilde yapıyorsa, ya tırnak mı? Tırnak. Sen, sana bu konudan gelindi mi üzerine? Gelindi. Tamam. Uyarı mıydı? Uyarıydı. Onun alacağı eksi puan senin elinde. Sen bunu ona o zaman söyleyeceksin. Anladın mı? Saç mevzusunda da aynısı. İşte burada bağlandığın zaman sen ona aa saçın açık, aa bu. Bilmem, orada söylemenin hiçbir anlamı yok. Çünkü o saç düşüp de senin tabağından çıkarsa aynısını söyledim şef. O zaman diyeceksin ki bu ne kardeşim, ben bunu mu yiyeceğim diyeceksin.
Belki ben söyledikten sonra toplayabilirdi diye uyarmak için söyledim aslında ben.
Burası bir yarışma, bunun bir farkına varmanızı istiyorum.
Merak etmeyin, ben sizle burada konuştuktan sonra onun
Biz iyi niyetli olduğumuz için hani
Bu mu iyi niyet?
şansını denemek için içeri gittiğimde kendisine söyledim.
biz saçını topla desek toplayacaktı.
Bak dikkat et, saçlarından laf yersin öbür taraftan dedim. Yine de toplamadı. Bak, çerçeveyi anlıyorsunuz değil mi? Yani ben her şeye müdahale edemem. Sizin gördüğünüz şeyi gidip ona söylememe rağmen yapmamayı tercih etti. Bu onun durumu.
Aslında öyle değil de yani.
Aynı şey sizin için de geçerli. Sen hazır sohbete başladın, sana tavuklu beğendiği sormak istiyorum. Ne düşünüyorsun? Zaten beğendisi yoktu da.
Evet şef, beğendisi gelmedi. Ee,